Ya başçavuşum nerede kaldınız ya? Vallahi Osman bir kazan dolusu çay yaptık size ha.
Bu iyi haber komutanım.
Ay boğanlarım benim ya.
Tabii. <laughs> Fatih.
Bismillahirrahmanirrahim. Ana! Komutanım! Çabuk!
Ne oluyor buna ya? Muharrem ne oldu?
O geldi komutanım. O geldi vallahi da geldi, billahi da geldi. Kanlı canlı duruyordu komutanım.